Sosyal medyada her gördüğünüzde, her duyduğunuzda inanmayın lütfen. Maalesef yanlış haber virüsten daha hızlı yayılıyor. Müthiş bir bilgi kirliliği yaşanıyor. Hijyen sadece biz insanlara lazım değil. Bu sosyal medyaya da lazım. Temiz ve doğru bilgi için. Lütfen resmi yetkililerin açıklamalarını takip edin. Maskeyi sadece sağlık profesyonelleri takar. Sizin takmanıza gerek yok. Eğer başka bir sağlık sıkıntısı olanlar varsa ve bağışıklık sistemleri zayıfsa bu vatandaşlarımız dışarı çıkarken maske takabilirler. Ama sağlıklı insanların maske takması gereksiz. Herkes maskelere hücum ettiği için hem fiyatları uçuk rakamlara geldi hem de gerçekten maske takması gereken sağlık çalışanlarına maske kaldı. Sağlık Bakanlığımızla irtibatlı olarak virüsle ilgili bütün hazırlıklarımızı tamamladık ve işlemlere başladık. Herkes gönlünü ferah tutsun ve müsterih olsun. Buna siz dur diyeceksiniz. Sanki savaş çıkmış gibi marketlere, eczanelere koşup ne bulursanız almaya kalkarsanız maalesef fırsatçı virüsle ortaya çıkartırsınız. Bu fırsatçılara fırsat vermeyelim. Fırsatçılık yapanları bakanlığın ilgili birimlerine şikayet edin. Bir de makarna bırakmamışsınız marketlerde. Makarnayla mücadele olmaz. Selamlaşmadan selamlaşılmıyor mu? Selamlaşmanın bin tane yolu var arkadaşlar. Kafayla selam verirsiniz, elinizi kalbinize koyarsınız, Çinler gibi ayak tokuşturursunuz. Ayrıca sırf bu sebepten dolayı gönül koyan yakınınız varsa varsın koysun. Şu tehlike geçsin, alırsınız gönlünü. Bu işin birinci kuralı hijyen arkadaşlar. Konunun uzmanı bir hekim olarak ben de söylüyorum. Suya sabuna dokunacaksınız. Aklınıza her geldiğinde ellerinizi dirseklerinize kadar en az 20 saniye yıkayacaksınız. Tabii esas konu kronik hastalığı olan yaşlı yakınlarımız. Esas onları korumamız gerekiyor. Onlar da 1-2 ay boyunca çok fazla insanla temas etmesinler. Mümkünse evden dışarıya çıkmamaya çalışın. Tehlikeli virüs cehalet virüsü.